Evet arkadaşlar, bugün yeni şarkımı söylüyorum. Şimdi başlıyoruz. Bismillah. Yandın böyle ne sandın söyle. O neydi öyle, o nasıl bir şeydi? Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Ne yapıyorsun öyle, mal mısın söyle, düzgün dur şöyle, o neydi öyle? Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Bu ne biçim taykın sülaleni say, söz baydın ne maldın. O bombayı sakla, herkesi hakla, dur bir dakika. O neydi öyle, bir anlık geldi, hepimizi taradı, anneni aradı, hayat. O neydi öyle, ne sandı söyle. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. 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 O sadece bir uçak, elimde bir bıçak, gel beraber uçak, havalara sıcak. Herkesi taradı, bir anlık geldi, o neydi öyle, o nasıl şeydi. O bombayı sakla, herkesi hakla, dur dakika, o neydi öyle, bir anlık geldi, hepimizi taradı, anneni aradı, karadı, o neydi öyle, ne sandı söyle. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından. Bana bakan gözlerin ardından da, o gözlerin ardından.